İbrahim var ya, kurtulmuş.
Sonunda kim olduğumu öğreneceksin. En azından ölmeden önce.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben bugün sizlerle birlikte en son kaldığımız sahnenin ardından şu an ise baktığımızda tahminlerimiz arasında Ceylan karakterinden Zeynep'e karşı bir suikast girişimlerinin olabileceği tahminlerimiz arasında yer alıyor. Bu suikast girişimlerinden iki tanesinin bir ihtimal var. Birinci ihtimalimiz ise zehirleme yolundan gidecek. İkinci ihtimalimiz ise silahla vurma yolundan gidecek. Bu ihtimallerden en çok yüzde seksenlik bir ihtimalle baktığımda zehirlenme yoluyla gidebileceği tahminlerimiz arasında yer alıyor. Sonuçta evde onu vurma, öldürme ihtimali çok zor. Ne bileyim, hani gizlice bir yatak odasına girip o şekilde hani öldürme ihtimali olabilir. Ama onu da geçtiğimizde ise en çok baktığım ihtimallerde yemeğine yerken, içerken ve zehirlenme olayının aslına gidebileceği tahminlerim arasında yer alıyor. Yani kısaca baktığımızda tekrardan bilgilendirme yapmak gerekirse bu bir fragman analiz videosudur. Bilginiz olsun lütfen. Sadece kendi analizimi ve kendi yorumlarımı yapıyorum. Bunu da size bilgilendirmesi şimdiden yapayım. Yani böyle bir ihtimal var. Onda geçtiğimizde ise bildiğiniz üzere binbaşıdan Oğuz Üsteğmen'ine karşı demişti ki zaten senin Halil İbrahim'in yanına ben gönderiyorum, ben kovuyorum tarzında bir senaryo olmuştu. Şunda baktığımızda size şunun bilgilendirmesi yapmak istiyorum. Karşıdaki Nihat Marten karakterimiz, yani karşımızdaki düşman bayağı güçlü. Bu düşmanımızın güçlü olmasının haricinde ise şöyle bir durum var. Artık Oğuz ve Halil İbrahim birlikte takılacak. Yani kısaca baktığımızda ise Oğuz'la birlikte takılmasının haricinde ise zaten birlikte operasyonlarda görev almıştı ve size bunu zaten daha önceden de fragman videolarımda bildirmiştim. Dedim ki Oğuz artık sahalara geri dönüyor. Masa başı işten daha çok sahalara geri dönecek demiştim size ve döndü ve Halil İbrahim'le birlikte olacaklarını size önceden de söylemiştim. Ve yine söylediğim doğru çıktı. Yani kısaca bilgilendirme yapmak gerekirsek onların ikisi birlikte çatışmalara katılabilecekler. Artık daha çok daha sıkı bir şekilde faaliyet gösterip yani Yılmaz yani Martenlere karşı bir savaş açacaklar. Bu duruma baktığımızda ise ilerleyen bölümler içerisinde şunu da size bilgilendirmesini yapmak istiyorum. Ayşe ile Fikret'in arasındaki kırgınlık da hala da uzun bir süreliğine devam edeceğini size şimdiden bilgilendirmesini yapmak istiyorum. Ve size şunu da bilgilendirmesini yapmak gerekirse merak ettiğiniz sorular varsa onları da yorumlar kısmına yazarsanız yorumlar kısmında sizler için cevaplamaya çalışabilirim. Artık dediğimiz gibi senaryoları daha yoğun ve daha hareketli geçebileceğini size şimdiden bilgilendirmesini yapalım. Artık bomba bir şekilde olaylara tamamıyla birlikte ilerlemeler katıcı, bol aksiyon dolu ve bol çatışmalı sahneler beklemekteyiz. Yine olduğu gibi Halil İbrahim restimizi çekti. Nihat Marten'e karşı böyle bir restimizi çektik. Bu durum ise baktığımızda size şunun bilgilendirmesini yapmak istiyorum. Artık Martenler baya baya sinirli ve size şunu da bilgilendirmesi yapmak istiyorum. Sonuçta Yılmaz'ın ölüsü yok. Yılmaz'ın ölüsünün olmaması halinde ise bildiğiniz üzere Halil İbrahim daha çok sinirlendirmek için, daha çok öfkelendirmek için belki ölüsünü bir yere de asabilir, meydana asabilir. Böyle bir ihtimal de var. Sonuçta hani önceki bölümlerde demişti ya, seni meydana asacağım demişti. Böyle bir senaryonun yaşanması yüzde seksenlik değil de yüzde ellilik bir ihtimal verebilirim. Böyle bir şey olabilir. Çünkü babasını daha çok öfkelendirmesi lazım. Zaten Halil İbrahim de amacı babasını ortaya çıkarmaktı. Şu an ise baktığımızda ben bu yani Nihat Marten'i daha çok hani sezon finaline yakın gelir diye tahmin ediyordum. Aslında daha erken geldi. Bu durum ise baktığımızda senaryolar içerisinde aksaklık yaşayabilir. Davut karakteri fark ediyorsanız geri ön plana atıldı. Hani bence kısaca açıklamak gerekirse Davut karakterini düşman olarak devam ettireceklerdi. Davut'la birlikte çatışacaktık ve Davut'u öldürüp sonradan ise sezon finaline yakında Martin'i getirecektik. Böyle bir senaryo olacaktı. Yani Nihat Martin'i getirecektik. Böyle olsaydı daha güzel olurdu benim tahminimce. Sizin tahmininizi de yorumlar kısmına almak istiyorum. Şu an ise baktığımızda artık Davut karakteri de ilerleyen bölümler içerisinde Halil İbrahim'in yanına geçebileceği tahminlerim arasında yer alıyor. Nihat Martin'le savaşırken Davut karakterinin büyük bir şekilde rol oynayabileceği tahminlerimiz arasında yer almakta. Çünkü fark ettiyseniz Davut karakteri bunu düşman öldüremez. Halil İbrahim'e karşı söylemişti. Bunu düşman öldüremez oğlum. Biz bununla birlikte olalım demişti. Fark ediyorsanız böyle bir senaryo yaşanmıştı. Zaten ikisinin birlikte olma ihtimali yüksek. Sonuçta nereden baksanız Davut karakterinin artık karizması çizildi. Halil İbrahim'den dolayı her türlü zararı Halil İbrahim'den uğradı. Ve size şunun bilgilendirmesi yapmak gerekirse Yılmaz karakterinin gazına gelerek böyle bir şey yapmıştı. Onu da geçtiğimizde ise artık Davut karakteriyle birleşebiliriz ama Davut karakteri de ilerleyen zamanlarda hani dizinin sezon finaline yakın yani Halil İbrahim öldürme rolünde gidebilir. Hani ilk önce dost olup sonradan ise arkasından vurma planını işleyebilir. Sonuçta Davut karakterine güven olmayacak belli oldu bölüm içerisinde, bunu belirttiler. Ama Davut karakteri de çok akıllı bir karakter. Yani bunu belli ediyorlar bize. Hani neresi daha güçlü oraya doğru yöneliyor aslında. Bakarsanız ihanet etmez, sonuna kadar Halil İbrahim yanında kalır. Ama bakarsınız da ihanet etme olayı da çok yüksek bir ihtimaller arasında yer alıyor. Diyeceksiniz ki ya Davut karakteri niye işte birlikte olsun Halil İbrahim'le? Halil İbrahim fark ediyorsanız oğlunu öldürmemişti. Bu senaryoda birlikte onların ikisinin birleşme senaryosu artacaktır. Pekala, şimdi herkesin merak ettiği soru geldi. Ya bu işte Ceylan karakteri ne olacak? Yorumlarda hani görüyoruz bunu. Çok da merak ediyorsunuz Ceylan'ın ne olup ne biteceğini. Ceylan karakteri ilerleyen bölümler içerisinde diziye veda edebileceğini size şimdiden bilgilendirmesini yapmak gerekiyor. Onun da farkındaysanız zaten Halil İbrahim'in gözünde kırmızı listeye girdi. Ceylan karakteri Yılmaz'ı eli kolu bağlıyken onu vurdu ve dikkat çekildi. Sonradan ise geldiklerinde fark ediyorsanız hani kaçmaya çalıştı dediler. Ben fark ediyorsanız Yılmaz'ın eli kolu bağlıydı. Bunu zaten Halil İbrahim farkına vardı bu durumun. Onu da geçtiğimizde ise bence kısacasını size şunun bilgilendirmesi yapmak istiyorum. Yani Halil İbrahim yani Halo karakteri Ceylan karakterini artık kırmızı listeye aldı. Gözünde bir şüpheli olarak bunu yerleştirdi. Onda geçtiğimizde ise bu şüphelinin ardından ise tam tamına Zeynep'e müdahale edecekken, Zeynep'i öldürme yoluna giderken tam her şeyler ortaya çıkacak. Pekala, şimdi olayın aslına gelelim. Zeynep karakteri ölecek mi? Ha şey, Zeynep karakteri ölecek mi? Zeynep karakterinin ölmesi şu an ise planlanmıyor. Ama onu da geçtiğimizde ise Ceylan karakteri yakalanırsa ne olacak? Halil İbrahim Ceylan'ı vuracak mı? Şimdi bakma baktığımızda ise şöyle bir senaryo var. Fark ediyorsanız Ceylan karakteri Yılmaz'ı vurdu. Yani kısaca baktığımızda kadın erkeği vurdu. Bu senaryonun içerisinde senarist aynı senaryoyu yaşatabilir. Hani ne bileyim işte çok büyük zorda kalırsa Halil İbrahim'i Ceylan karakterini vurdurabilirler. Çünkü niye diye soracak olursan size şunu bilgilendirmesi yapmak istiyorum. İşte Zeynep'i silah doğrultur. Tam onu vuracakken Halil İbrahim Ceylan'ı vurur mesela. Böyle bir senaryo yaşanabilir. Ama çoğunluk olarak baktığımızda Ceylan karakterini ölmesinden daha çok hani hapse gider, hapse atarlar diye düşünüyorum. Sonuçta hani yani böyle dizimiz içerisinde bir kadını hani öldürmezler diye düşünüyorum. Hele Halil İbrahim'e bir kadını öldürtmezler diye düşünüyorum. Böyle bir senaryo düşünüyorum. Veya bir bu kadını yani Ceylan karakterini öldürecekse ise hiçbir yani erkek öldürmez bunu. Ya da kısaca baktığımızda ise Martenler öldürebilir Ceylan karakteri. Sonuçta Yılmaz Marten'e vurmuştu. Zaten Yılmaz Marten'in kardeşi de bunu görmüştü. Hani böyle bir şey olabilir ama çoğunluk ise baktığımızda Zeynep karakterini de öldürme ihtimali de var. Artık Zeynep karakteri de yavaş yavaş hani herkes sonuçta birini öldürüyor. Bir Zeynep kaldı hemen hemen işlerinde çoğunluk olarak şöyle bir analiz ettiğimizde o da vurabilir ama onun vurma ihtimali yüzde yirmilik bir ihtimal veriyorum. Çok düşük bir ihtimal. Onu da size bilgilendirmesini yapalım şimdiden. Dediğimiz gibi hani bu şekilde bir toparlama yapalım. Kısaca baktığımızda Zeynep karakterinde hiçbir şey olmayacak. Zeynep karakteri sadece öldürme ve suikast girişimlerini bulacaklar ama hiçbir şekilde Ceylan bu suikast girişimlerinden yararlı çıkamayacak. Tam tersi evinden, yurdundan ve Halil İbrahim'inden olacağını size şimdiden bilgisini yapmak istiyorum. Dediğimiz gibi umarım da beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı açmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay. Kanala abone olmak, videoyu beğenmek, yorum yapmak tamamen ücretsizdir. Tekrardan bilgilendirme yapmak gerekirse bu sadece benim kendi analizim ve kendi düşüncelerimle birlikte yapıyorum. Bunu siz tekrardan bilgisini verelim. Bu bir fragman analiz videosudur. Tekrardan bilgilendirmesini yapalım sizlere karşı. Dediğimiz gibi. Tekrardan bilgilendirmek gerekirse lütfen de hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim açmayı unutmayın. Kanala abone olmak, videoyu beğenmek, yorum yapmak tamamen ücretsizdir. İyi günler diler. Sağlıklı günler de dilerim. Bay bay.